Merhabalar güzel insanlar. Bu videomuzda evinizde çok rahatlıkla yapabileceğiniz bir makarna tarifi sizlerle olacak. Bir pastacı makarna yapamaz mı? Tabii ki yapabilir. Bizim işimiz hamurla. İtalyanların dediği gibi pasta, pasta, pasta diyoruz ve başlıyoruz. Efendim malzemelerimi hazırladım. Havalı olsun diye elimle masanın üstünde de yapardım ama ben tembel bir insanım. O yüzden direkt stand mikserimde yapacağım. Ama siz isterseniz mayonez kasesine, yani geniş bir kasede, isterseniz masanın üstünde açabilirsiniz. Daha rustik durur. <laughs> Ama ne gerek var rustiğe. Burada iki yüz kırk gram kadar normal unum var. Şöyle mikserimin içerisine koyuyorum. Ardından iki yüz on gram semolina, yani sıfır numara irmik unumuz var. Bakın. Biliyorum her yerde satılmıyor ama bulursanız mükemmel olacaktır. iki yüz on gram kadar semolinamızı, yani sıfır numara ama çok önemli, normal irmikle değil bu. Un gibi arkadaşlar. Ve yarım tatlı kaşığı kadar tuzumu koydum. Burada da esas birleşenlerimiz. Eğer masanın üstünde veya kasede yapıyorsanız tam ortasını açıyorsunuz. Bakın. Tam ortasını açıyorsunuz. Ben de öyle yapacağım şimdi. Stand mikseriyle çalışıyor olsak da. Açtım. İçerisine dört yumurta sarım ve iki tane tam yumurtam var. Onu koyuyorum. Hoppa. Çok güzel gözüküyor. iki yemek kaşığı zeytinyağı ve iki yemek kaşığı suyum var. Daha sonra da mikserin hamur yoğurma ucuyla, yani bu kanca ucuyla bunu yoğuracağım. Sert bir hamurdur, öyle yumuşacık değil. Sert, e, tamamen unları görmeyene kadar yoğuracağız. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet, bakın ilk başta çok ümitsiz gibi gözükebilir. Tamam mı? Toparlanmayacak gibi anlayabilirsiniz. Ama bakın bayağı bir yoğurduktan sonra, ki o yüzden elle yoğurmuyorum. Gerçekten çok yorucu oluyor çünkü. Stand mikserinde bayağı döndü, bayağı. Bakın nasıl da toparladı. Şimdi elimle de şöyle onu bütünleştiriyorum ve dinlenmeye bırakacağız yarım saat. Bakın aldım, yoğuruyorum.
Şimdi bakın iyicene bastırarak şöyle pürüzsüzleştiriyorum. Tamam mı? Bunu ne yapıyorum? Şöyle koydum masamın üzerine. İçindeki glutencik devreye girsin diye dinlenmeye bırakacağız. Üstüne torşon da yani bez de örtebilirsiniz. Ben şöyle bir mayonez kasem var. Onu şöyle bırakıyorum. Yarım saat dinlenmeye bırakıyoruz şimdi. Hamurumuz yarım saat kadar dinlendi. Daha uzun da dinlendirebilirsiniz ama en aşağı yarım saat olması gerekiyor. Şimdi bunu şöyle bir keseceğim. Bunu kenara koyuyorum. İlk önce küçükten başlayacağız açmaya. Ne yapıyorum? Şöyle yaptım. Bunu düzleştiriyorum ki açımı daha rahat ve kolay olsun diye. Altına un koyuyorum. Üstüne de koyalım birazcık. Bunu açıyorum şimdi. Hamurumu şöyle açtım. Makarna makinesinden geçireceğim ama isterseniz merdane ile de açabilirsiniz. Şöyle tutuyorum ve yavaş yavaş birkaç kere incelene kadar bunu makarna makinesinden geçiriyoruz. Şöyle alalım. Bu birinci sefer iyicene incelene kadar geçireceğim. Birkaç kere geçirdikten sonra burasını darlaştırdım ve tekrardan geçiriyorum. Şimdi görüyorsunuz harikulade bir makarna hamurumuz oldu. Burada isterseniz ravioli, lazanya istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Mantı gibi kesip içlik koyup üstüne tekrardan kapatıp ravioli falan da yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel olur. Şimdi biz böyle daha spagettimsi, daha kalın çubuk çubuk tagliatelle yapacağız. Şimdi buradaki biraz daha genişinden geçireceğim bunu sıra sıra. Şimdi çok güzel. Bakın ip incecik. Gördünüz mü? Elimi görebiliyorum ben buradan. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok güzel oluyor. İstediğiniz boy kesebilirsiniz. Ondan sonra yuvarlak yuvarlak yapıp kenara kurutmaya bırakacağız. Bakın böyle astım bunları. Bunları kuruttuktan sonra normal makarna yapar gibi yapacağım ama sekiz on dakika haşlamayacaksınız çünkü bunlar taze makarna oldukları için daha çabuk pişeceklerdir. İstediğiniz sosla, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben bugün böyle tagliatelle yapmayı tercih ettim. Sizin de şimdiden ellerinize kollarınıza sağlık. Afiyet bal şeker olsun. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.